Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda UNFI Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma, hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlarım kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. E, Unfi'de arkadaşlar güncel fiyat on bir dolar on dört sent seviyesinde ve bizim on bir dolar altmış bir sentte bir direncimiz bulunuyor. Bu direnç bölgesi önemlidir dostlar ve gayet de güzel bir şekilde çalışmış durumda şu an için. Geçtiğimiz e, son dokuz on gün öncesinde sert bir yükseliş gelmişti on üç dolar otuz sekiz sent seviyesine kadar ve buradan karların realize edilmesi gerektiğini söylemiştik. E, yedi buçuk dolar seviyesine kadar e, bir geri çekilme. E, Eğer buradan maliyetlenme yapan arkadaşlar var ise tekrar önemli direnç seviyesine gelindiğini söyleyebiliriz dostlar. Yani kısa vade yatırımcılar buradan tekrar bir kar realizesi alabilirler. E nereden baksanız yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik bir yükseliş. E, bu da güzel bir kazanç arkadaşlar. E, Unfi'de yükselişin devam edebilmesi için on bir dolar altmış bir sent seviyesi üzerinde bir kapanış gerçekleştirilmesi gerekiyor. Gerçekleşen kapanış ile birlikte on üç dolar otuz sekiz sent potansiyel hedeftir. Kırmızı, kırması durumunda da dostlar on sekiz dolar seksen altı sent seviyesine kadar bir yükseliş yaşanması muhtemel kısa vadede. Aşağı yönlü hareketlerde ise dostlar eğer on bir altmış bir direncini kıramaz isek takip edeceğimiz destek bölgeleri dokuz yetmiş sekiz, dokuz dolar, kırması durumunda da yedi buçuk dolar seviyesi. Burası önemli kilit destek. Kırmasıyla birlikte e, hedef arkadaşlar potansiyel hedef beş dolar kırk dört sent seviyesi olma ihtimali taşıyor. Bunu da söylemiş olalım sizlere. Unfi'de sert fiyat hareketlerinin yaşanması gayet normal dostlar. Arz adet sayısı düşük çünkü bu coin'in. E, arz adet sayısı düşük olduğu için de ekstrem hacimlenmeyle yatırımcısının da bulunmasıyla birlikte e, güzel fiyat hareketliliği yakalayabiliyor. Ancak işte yakalanan bu hareketler e, şu mumdan anlayacağınız üzere yani yükseliyor ancak geriye de düşüyor dostlar. Ee, en sağlıklı yükseliş kademeli olandır. Yükselir, düşer, yükselir, düşer. Ancak destekleri takip edeceğiz her zaman için. Altında bir kapanış diğer desteğin e, habercisidir dostlar. Onun dışında UNFI için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.